Maalesef kesin bilgi be ablacığım.
Oldu. <laughs> Ablacığım ne lan? Efkar benim adım. Efkar diyeceksin.
Ha, Efkar sensin. Efkar benim. Efkar bu. Efkar hepimiziz. Efkar hepimizin içinde. Ama canlısıyla tanıştığıma memnun oldum. Ben Toprak.
Bizim milletimiz aşk fakiri oğlum. İmkansız aşkların ülkesi burası.
Seni özlemiyor değilim ha. Sadece yollarını gözlemiyorum. Düşlerimin bahçesinde kaç çiçeğin katilisin bilsen. Başka bir şey söylemiyorum. Hırs fazla zararlıdır. Hırslanana, yağmur ıslanana, ilişki kıskanana, dayanmaz iki topuğum ıslanana. Ve sen bu şehre geç gelen bir yağmursun, ıslanamam. Umarım mutlu olursun. Taftağından inip bir yıl dönümü kutlar, inandırır aşka biri. Ve gelir hizasına gözlerinin aşk kadehi. Ben bile bu başka biri. Sanırım çok önceden yalnızlığa vardı meylim. Ben hiçbir sorunun cevabı değilim. Bir kağıt, bir kalem, bir çay, kuru.